Çene ve boyun bölgesinin yaşlanması veya yağlanması ilk bakışta dikkat çeker ve kişiyi olduğundan fazla yaşlı gibi gösterir. Aslında çene altında biriken fazla yağımız biraz da yapısaldır. Çünkü çene ucu küçükse hemen arkada oluşan yağ daha erken dönemlerde ortaya çıkar. Kısa kesilerle veya sadece liposuction işlemiyle bu bölgeyi yerine oturtmak mümkündür. Ama dıştan hemen çenenin arkasından yapılan 3-4 santimlik bir kesi ve dikilerek bunun biraz daha kısaltılması hiç görünmeyen bir şekilde bir nedbeden o bölgenin düzelmesini sağlar. Bu bölgeye özellikle biraz daha geniş alana liposuction yaparak ayrıca bu kesiden boyun önündeki iki kası birbirine dikerek aynı karını şekillendirdiğimiz gibi çeneye yandan 90 derecelik bir açıyı verecek bir işlem birdenbire yüze genç bir görünüm kazandıracaktır. Lokal anestezi altında yapılabilir. Birlikte hastaya biraz sedasyon verilerek sakinleştirilir. Tabii diğer işlemlerle birlikte genel anestezinin altında yapılması da mümkündür. Gözde büyütülecek bir işlem değil ama sadece 48 saat bir bandajla bu bölgeyi desteklemek ve oturmasını, yapışmasını sağlamak gerekir. Kolay atlatılan bir işlemdir.